Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle koronavirüsüyle ilgili birkaç tane bilgi vereceğiz. Ee, ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğiz. Bunu başka bir videomuzda söylemiştik ama bir daha söyleyeceğiz bunları ama bilgi de vereceğiz arkadaşlar koronavirüsüyle ilgili. Şimdi e, ilk olarak koronavirüsün nasıl bir virüs olduğunu biliyorsunuz. Covid on dokuz da var. O yüzden ben buraya Covid on dokuz yazdım. Ee, çıkma yasağı oluyor. Biz yani çocuklara şey çarşamba günü saat üçe kadar izin oluyor. Biz de diğer zamanlar sitemize çıkıp arkadaşlarımızla oyun oynuyorsunuz. Siz de ne yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hatta şuraya yazabilirsiniz. Canlı yayınsa. Yani canlı yayın yapmayı bilmiyorum ama canlı yayın yapmayı deniyorum arkadaşlar. Yani olmayabilir bu yani bilmiyorum, normal video gibi de olabilir. Neyse arkadaşlar. Şimdi şarjım biraz az olduğu için çok uzun yapamayacağım. Neyse. Şimdi dışarıdan gelince arkadaşlar elimizi yıkamamız gerekiyor. Elimizi yıka- yıkamamızı bir gösterelim. Evet arkadaşlar geldik ve elimizi yıkıyoruz. İlk önce sıvı sabun, sabun kullanmayı unutmuyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Böyle böyle şey yapıyoruz. Sonra böyle parmaklarımızın aralarını böyle yapıyoruz. Tırnaklarımızı böyle yapıyoruz. Bileğimizi ve suyla böyle yıkıyoruz aynı şekilde. Bu yirmi saniye sürecek arkadaşlar. Sonra da elimizi yıkadıktan sonra da elimizi havluyla güzelce kurutuyoruz. Islak bırakmıyoruz. Ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Nasıl el yıkadığımızı gördünüz. Şimdi bir de dışarıda çok yemek yememeliyiz. Toz falan kaçar. İşte falan filan olur diye. Evet arkadaşlar şimdi koronavirüsün nasıl bir virüs olduğunu biliyorsunuzdur. Onu videonun başına söyledim. Ama yine de anlatalım. Bazı yaşlıları öldürebiliyor. Yani bazılarını öldürebiliyor. Çok evet ama bazı ama bazı gençleri de öldürebiliyor.
altmış altmış beş yaş.
Yaşı yok aslında.
Evet ama yine altmış altmış beş yaşları tedbir altına aldılar.
Ama onlar şu anda serbest.
Evet, olabilir bazen.
Arka fona dikkat ettiniz mi?
<laughs> Covid on dokuz.
Ve yerlere.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda ne yapacağız?
Bu arada arkadaşlar bol bol meyve yiyip sağlıklı gıdalar tüketelim. Ve arkadaşlar hmm, sağlığımıza dikkat edelim ve çok abur cubur yemeyelim. Bol bol da spor yapalım arkadaşlar. Bu arada uzaktan eğitiminiz nasıl geçiyor? Derslerinizle ilgilenebiliyor musunuz?
Bu,
Dışarıya sitenizde oynamaya çıkabiliyor musunuz?
bu arada arkadaşlar üçüncü sınıftaki Gonca Kiriş gelmişti. Ee, sonra değişti. Yine şey oldu.
Esra Engin.
Engin. Evet, ilk Esra Engin'di. Sonra Gonca Kiriş oldu. Ne biçim bir ad cidden arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sıradaki şeylerimiz. Şimdi koronavirüsü ile ilgili bahsetme. Aa, bu arada arkadaşlar koronavirüsünü çok abartmıyorsunuz değil mi? Daha önceki videoyu izlediğinizden beri.
Evet, burada çok abartmayın yazdık çünkü birazcık...
Çok abartmayın yazmadık. Daha önceki videoda yazdık.
Ay evet, birazcık kafam karıştı. Yazmadık diyecektim.
Şimdi koronavirüsünün özelliklerine, kovid on dokuzun özelliklerine geçeceğiz. İlk önce bir şarkı. Covid, Covid, kovid on dokuz, Covid, Covid, kovid on dokuz.
Yeah.
Evet arkadaşlar, şimdi özelliklerini anlatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi anlatıyorum. kovid on dokuz farklı kişileri farklı şekillerde etkilemektedir. Enfekte kişilerin çoğu hafif ila orta düzeyde semptomlar geliştirmekte ve hastaneye kaldırılmadan iyileşmektedir. En, en yaygın semptomlar ateş, kuru öksürük, yorgunluk. Daha seyrek görülen semptomlar ağrı, sızı, ağrı ve sızı, bo- boğaz ağrısı, ishal, konjonktivit, tivit, baş ağrısı, tat alma veya koku duyusunun kaybı, ciltte döküntü ya da el veya ayak parmaklarında renk değişimi. Evet, bunlardır arkadaşlar. Şimdi devamında söylüyorum. Ciddi semptomları gö- gösteriyorsanız derhal tıbbi yardım alın. Doktorunuz veya sağlık tesisini ziyaret etmeden önce mutlaka telefonu arayın. Hafif semptomları gösteren ve başka bir sağlık sorunu olmayan kişileri tedavi sürecinde evde geçim, geçirmelidir. Virüsle enfekte olan kişiler ortalama beş altı gün içinde semptomları göstermeye başlar. Bununla birlikte bu süre on dört günü bulabilir. Evet, bilgilerimizi öğrendik. Şimdiki ne yapmamız gerekenleri de biraz daha söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Koronavirüse moltik olmak elde değil. Her geçen gün daha hayatımızın içine giriyor koronavirüs ve korkusu. Peki ne yapmak lazım? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan on dört maddelik bir uyarı gelmiş. Retweet edin yayılsın demiş. Bir de adım adım ilerleyelim. Koronavirüsünden korunmak için on dört maddelik korunma önlemi molatik olalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı.
Bir
Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
yorum yaz, yorumlar yazmayı ve like atın. Şöyle bir like geliyor hemen ortamıza.
Like atın, like atın. Görüşürüz. Bay bayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.